Evet, matematiğe geldik. Ee, bazı bize cümleler vermiş. Yukarıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y harfi getirilirse aşağıdaki şıklardan hangisini elde ederiz? Evet, doğru mu yanlış mı onları yazacağız. Şimdi ilk cümleden başlayalım. Bir nesnenin tamamına bütün denir. Evet, doğru bu ifade. Demek ki şöyle yanına D yazalım. Küçük bir şekilde yazmaya çalışayım. sekiz yarım kavundan üç bütün kavun elde edilir. Şimdi çocuklar yarımdan bütüne çevirirken ne yapıyorduk? Biz ikiye bölüyorduk. Değil mi? sekizi ikiye bölersek sekiz bölü iki ne çıkar karşımıza? dört çıkar değil mi? Ama burada üç bütün kavun elde edilir diyor. O yüzden ikinci ifademiz yanlış. Yanlış ikincisi. Üçüncü ifade ise on iki yumurtanın çeyreği kırılınca geriye dokuz yumurta kalır. Şimdi on ikinin çeyreğini nasıl bulacağız? Şimdi bir bütünün çeyreğini nasıl buluyorduk? Bir bütünü şöyle bir bütün çizelim. Çeyreğini bulmak için ne yapıyorduk? Bakın şöyle yapıyorduk değil mi? Yani kaça bölmüş olduk? dörde. Demek ki e, bir bütünün, bir şeyin çeyreğini bulmak için dörde bölmek lazım. Demek ki o zaman biz burada elimizde on iki yumurta olduğu için on ikiyi dörde bölmemiz lazım. on ikiyi dörde bölersek on ikinin içinde kaç defa dört var? üç kere var. Demek ki on iki yumurtanın çeyreği üç yumurtadır. Diyor ki on iki yumurtanın çeyreği kırılınca, yani üç tanesi çeyreği üçmüş ya, kırılacak. E kırılınca ne olur? Yumurtalarımız azalır değil mi? E şimdi on iki yumurtanın üçü kırılırsa azalacak demektir. Çıkarmamız lazım. on ikiden üç çıkarsak geriye ne kalır? dokuz yumurta kalır. Evet. Üçüncü ifade öyle diyor. Demek ki bu da doğru. O zaman şöyle yukarıdan aşağı baktığımız zaman ne oldu? Doğru, yanlış, doğru. Yani B'deki gibi bir ifade ortaya çıktı. İkinci soru. Hikaye kitabımın yarısı yirmi dört sayfadır. Bugün yirmi sayfa okuduğuma göre kitabı bitirmek için kaç sayfa okumalıyım? Burada şimdi önemli olan ifade şu. Hikaye kitabımın yarısı yirmi dört sayfadır. Şimdi ben bunu bir şekil çizersem herhalde daha iyi anlatabileceğimi düşünüyorum. Şöyle diyelim ki bu benim kitabım olsun. Şöyle bir şekil çizeyim. Bu benim kitabım. Şimdi yarısı yirmi dört sayfadır. Ben kitabımın yarısını bulmak için ne yapmam lazım? Tam ortadan ikiye bölmem lazım değil mi? Şimdi böldüğüm zaman bir tarafında yarısı var kitabımın, diğer tarafında da yarısı var. İşte kitabımı tam ortadan ikiye böldüm diyelim. Şimdi diyor ki bana bu ifadede şurada yarısı yirmi dört sayfadır diyor. O zaman ben şu yarısına yirmi dört yazabilirim. E burası yirmi dört ise, yarısı yirmi dört ise diğer parçası da yirmi dört olmak zorunda. O zaman benim kitabım böyle iki tane yirmi dörtten oluşuyor. Yani yirmi dört sayfa bir tarafında, yirmi dört sayfa bir tarafında. O zaman benim kitabım aslında ne kadar oluyor? yirmi dört çarpı iki oluyor değil mi? Ya da yirmi dört ile yirmi dört toplayarak da bulabiliriz. Yani yirmi dört ile yirmi dört toplarsak ne yapar? dört, dört daha sekiz, iki, iki daha dört.
Bizim kitabımız kırk sekiz sayfaymış. Şimdi diyor ki bize cümlenin devamında, sorunun devamında. Bugün yirmi sayfa okuduğuma göre kitabı bitirmek için kaç sayfa daha okumalıyım? Şimdi bizim kitabımız kırk sekiz sayfa. E yirmi sayfasını okuduysak geriye kalanı bulmak için ne yapmamız lazım? Bizim toplam kitabımız kırk sekiz sayfa olduğu için okuduğumuz bölümü eğer çıkarırsak geriye okumadığımız bölüm kalır. O yüzden kırk sekizden yirmiyi çıkarıyoruz çocuklar. Birler basamağından başlıyoruz. sekizden sıfır çıktı, sekiz kaldı. dörtten iki çıktı, iki kaldı. Demek ki yirmi sekiz sayfa daha okumalıyız. Evet, aşağıdaki saatlerden kaç tanesi tam saattir? Tam saat ne demek? Tam saatte akrep, yani küçük olan sayı bir rakamın tam üzerinde olacak. Ee, yelkovan ise, yelkovan da o da tam on ikinin üzerinde olacak. Şimdi baktığımız zaman A, evet saat tam üç, tam saattir bu. Şöyle yazalım tamın T'si. Evet, saat tam sekiz, bu da tam saat. Saat on bir tam saat. Buraya baktığımız zaman ama burada bir farklılık var. Bakın akrep tam onun üzerinde değil, on birin üzerinde değil, arasında. Yelkovan da tam altının üzerinde. Böyle olan saatlere ne diyorduk? Yarım saat diyorduk. Hatta bu saat kaç? Bakın akrep onu geçmiş biraz. onu geçtiği için ne yapacağız? onla başlayacağız. on bir de otuz dakika geçmiş ya da yarım saat on otuz ya da on buçuk diyebiliriz. Evet, kaç tanesi tam saat? O zaman üç tanesi tam saattir. Yine bir saat sorusu. Ebrar her gün yandaki saatte okuldan gelmektedir. Buna göre Ebrar saat kaçta okuldan gelmektedir? Şimdi baktığımız zaman az önceki gibi bakın akrep üç ile dördün arasında üçü biraz geçmiş. Demek ki bu saat üçü geçiyor. üçü ne kadar geçiyor? üçü e, altıya kadar gelmiş yelkovan. Şöyle beşer beşer sayarsak beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Demek ki bu saat üçü otuz geçiyor. üçü otuz geçiyor bu saat. Ya da üç buçukta diyebiliriz. Şimdi ama baktığımız zaman şıklarda böyle bir seçenek yok. on beş on beş var, on beş otuz var, on beş kırk beş var. Demek ki bu saat öğleden sonraki bir saat. Peki o zaman nasıl buluyorduk? Şimdi öğle, bakın saat tam şu tepede on iki var. Öğlen oldu demektir. Öğleden sonraki saatleri bulmak için bu on ikinin üzerine ekleme yapacağız. Peki kaç tane ekleyeceğiz? Bakın şurada saat kısmı var. Burası dakika kısmı, şurası saat kısmı. üç saat olduğu için on ikinin üzerine üç tane ekleyeceğiz. on ikinin üstüne üç sayarsak on üç, on dört ve on beş, otuz olacak. Bu da B seçeneğinde mevcut.
Beşinci soruda, beşinci sorumuz da saat sorusu. Aşağıdaki verilen saatin öğleden önce ve öğleden sonra okunuşu hangi seçenekte, hangi şıkta verilmiştir diyor. Evet, aslında biraz önce çözdüğümüz sorudan bir farkı yok. Şimdi baktığımız zaman saat akrep on bir ile on ikinin arasında, on bire yakın gibi. Evet, on bir ile on ikinin arasında ve yelkovan da e, üçün üzerinde. Şimdi akrep kısmı on biri geçtiği için demek ki bu saat şöyle on bir, on biri geçiyor. on biri kaç dakika geçiyor? Şimdi yelkovanı sayacağız. Beşer beşer sayacağız. beş, on, on beş. Demek ki on biri on beş geçiyor. on biri çeyrek geçiyor da denilebilir. on bir on beş geçiyor öğleden önce. Şimdi bakalım öğleden önce on bir on beş, on on beş, on bir on beş. Şimdi B seçeneği zaten yanlış direkt çünkü on on beş diyor. Onu karalayalım. Şimdi öğleden sonra kaç olur? Öğleden sonra bulmak için az önce söylemiştim. on ikinin üzerine şu saat kısmını sayacağız. Yani on ikinin üstüne on bir tane sayacağız. Ya da ne demek bu? Toplamak demek değil mi? Yani on iki ile on biri toplayarak da bulabiliriz. Üstüne sayarak da bulabiliriz. Fark etmez. iki, bir daha üç, bir, bir daha iki. Demek ki yirmi üç. Demek ki öğleden sonra da yirmi üç on beş olması lazım. O da bakın burada var. Demek ki doğru cevap C seçeneği. Evet, saatle devam ediyoruz. Bize yine dört tane saat vermiş. Bakıyoruz on iki otuz demiş. Evet. beş kırk beş demiş. Doğru. on beş demiş. Ve on bir on beş demiş. Bunun zaten hepsi doğru. Yukarıdaki okunuşları verilen saatlerle ilgili hangi bilgi yanlıştır? Ha, bize bir tane yanlış bilgi verilecek demek ki. Şimdi A'yı okuyalım. bir ve dört numaralı sa- saatler doğru okunmuştur. Evet, zaten hepsi doğru çocuklar. Bunların hep, bütün hepsini doğru yazmış. Bir yanlışlık yok. A seçeneği doğru. B. üç numaralı saat tam saattir. Bakıyoruz. Evet, gerçekten de tam saat. Akrep tam rakamın üzerinde, üçün üstünde, yelkovan da on ikide. Böyle saatlere ne diyorduk? Tam saatler. Bu da doğru. C'ye bakalım. Ee, C'nin yanlış olması lazım normalde. Çünkü A ile B doğru dedik. Bakalım doğru mu? iki numaralı saatin okunuşu beşe çeyrek vardır. Şimdi iki numaralı saatin okunuşu beşe çeyrek var değil çocuklar. Çünkü bu altıya çeyrek var. Neden? Neden beşe çeyrek var değil de altıya çeyrek var? Çünkü şöyle açıklayabiliriz. Bu saat bakın beşi geçmiş. Akrebe bakarsak şurada bakın akrep şurada. beşi geçmiş ve altıya doğru ilerliyor. altıya doğru ilerlediği için altıya çeyrek var. Çeyrek var nereden? Bakın şurada beş, on, on beş dakika var. O yüzden çeyrek var diyoruz. Yani beşe çeyrek var değil, altıya çeyrek var olacak. Çünkü akrep altıya doğru gelmek üzere. beşi geçmiş zaten. beşe çeyrek var diyemeyiz. Saat beşi çoktan geçmiş. Bakın akrep beşi çoktan geçmiş. O yüzden cevabımız C.
Yedinci soruya devam edelim. Şehit Kamil Çelikkaya İlkokulu öğrencileri aşağıda gösterilen saatte öğle yemeğine gitmektedir. Buna göre öğrenciler saat kaçta yemeğe gitmektedir? Evet, yani saat kaç demek istemiş aslında bize. Evet. Şimdi baktığımız zaman akrep on iki ile birin arasında, demek ki daha bir olmamış. Daha saat on iki. on ikiyi biraz geçiyor. on ikiyi kaç geçiyor? Yelkovan'a baktığımız zaman yelkovan tam altının üzerinde. Tam altının üzerinde ise otuz geçiyor demektir çocuklar. Saat on iki otuzdur. Sayarak da bulabiliriz. Bakın beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Tam otuzuncu dakika. Yani B seçeneği. Evet, bir otobüsümüz var. Saatlerle ilgili bir soru. Ayşe Yozgat'tan İstanbul'a gidecektir. Otobüs Yozgat'tan yirmide kalkmış. Saat sıfır dokuzda İstanbul'a varmıştır. Ayşe kaç saat yolculuk yapmıştır? Şimdi Ayşe yolculuğa çıkacak. Yozgat'tan İstanbul'a gidecek. Saat yirmide kalkmış. Bakın otobüs saat yirmide kalkmış. Ha, bu ne demek yirmide kalkması? Yani akşam değil mi? Akşam yol almaya başlamış. Ondan sonra saat dokuzda İstanbul'a varmış. Aa, gündüz varmış. Bakın akşam yola çıkmış, gündüz varmış. Şimdi çocuklar saat yirmiden dokuza kadar ilerlemesi lazım değil mi saatin? Şimdi şu bilgiyi bilmemiz lazım. Gece yirmi dörtte gün bitiyor değil mi çocuklar? Gece yirmi dörtte gün bitiyor. O zaman biz şimdi yirmiden yirmi dörde kadar gidelim. yirmiden yirmi dörde kadar gidersek yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. dört saat burada bir otobüs yol alacak geceye kadar. Yani gece tam yirmi dört olana kadar dört saat gidecek. Gece yirmi dört olduktan sonra saat ne yapacak peki? Gece yirmi dörtten sonra yirmi beş yirmi altı diye gitmeyecek değil mi? Tekrar sıfırlanıp birden başlayacak. E birden de dokuza kadar geldiği zaman dokuz saatte öyle geçecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz saatte sabah gidecek. Yani dört saat gece gitti. dokuz saatte e, gündüz gitti. Toplarsak dokuz, dört daha toplarsak çocuklar toplam bu otobüs on üç saat yolculuk yapmış oldu. Dokuzuncu soru. Ali'nin gittiği Rafadan Tayfa Göbekli Tepe filmi saat on yedide başlayıp bir buçuk saat sonra bitmiştir. Film saat kaçta bitmiştir? Şimdi hemen yazalım şöyle. Bir saniye. Şöyle. Saat on yedide başlamış. Ee, bu film on yedi sıfır sıfır. Evet, şu kısım saati, bu kısım dakikayı gösteriyordu. Şimdi bir buçuk saat sonra bitmiş bu film. Bir buçuk saat boyunca çizgi film sürdüğüne göre zaman ilerlemesi lazım değil mi? Yani zaman daha da artacak. Geriye doğru gitmeyeceğiz, ileriye doğru gideceğiz. Bir buçuk saat dediği için bakın çocuklar, ben şurada saat kısmı sıfır bir ve dakika kısmı da otuz diyorum. Bu kadar süre zaman ilerlemesi lazım. Zaman ilerleyeceği için zaman artacak. Yani toplamamız lazım. Zaman artıyor. Şimdi burada dakika ile dakikayı, saatle saat kısmını topluyoruz demiştik. sıfır ile sıfırı toplarsak sıfır, sıfır üç daha üç, noktamızı koyalım. yedi bir daha sekiz, bir sıfır daha bir. Demek ki saatimiz on sekiz otuz olmalı. O da A seçeneği. onuncu soru. Bir ineğimiz var. Sevimli inek bir günde beş litre süt vermektedir. Günlük sütün üç litresini satıp geri kalanı ile yoğurt yapıyoruz. Bir ayda kaç litre süt ile yoğurt yaparız diyor. Şimdi diyor ki şimdi bir günde ne kadar biz süt alıyormuşuz? Bir günde beş litre. beş litre. Ve bu günlük sütün üç litresini satıyormuşuz. Her gün bu aynı oluyormuş. Şimdi beş litre alıp üçünü satıyoruz. Şimdi üçünü satarsak biz, üçünü satınca ne olacak? Azalacak değil mi? Azalınca elimizde iki litre süt kalacak. Her gün iki litre süt kalacak elimizde. Diyor ki bir ayda ne kadar yoğurt yaparız diyor. Bu sütle bir ayda ne kadar yoğurt yaparız? Şimdi e, çocuklar bir ay kaç gün? Öğrenmiştik. Bir ay otuz gün. Bir ay otuz gün. E şimdi her gün iki litre e, süt sağıp yoğurt yapacağız. Şimdi her gün iki litre sağarsak iki, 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 iki kaç kere böyle iki litre olacak elimizde? otuz kere değil mi? otuz kere iki var elimizde. otuz tane iki var. Bu ne demek? otuz kere iki, otuz tane iki. Bu çarpma demek değil mi? Yani otuz kere iki olduğu için elimizde otuzla ikiyi çarpacağız. iki kere sıfır, sıfır. sıfır ile hangi sayıyı çarparsak çarpalım sonuç sıfırdır. iki kere üç, altı. Demek ki altmış e, litre süt ile biz yoğurt yaparız. Cevabımız B. Evet, aşağıdaki paralardan hangisi fazladır diyor. Paraları toplayıp yazacağız altına çocuklar. Şöyle baktığımız zaman şimdi burada bir T L var. Sonra şurada iki tane elli kuruş var. iki tane elli kuruş da bir T L yapıyordu. Sonra burada iki tane yirmi beş kuruş var. Bu da elli kuruş yapar. Evet, üzerine sayacağız. Şimdi burada bir T L, bir T L'de iki T L var. iki T L bir de kuruşlar var. yirmi beş yirmi beş daha elli kuruş yapıyor. Burada on kuruş var altmış. Bir daha on var yetmiş. Bir daha var beş var yetmiş beş. Yani burada iki T L yetmiş beş kuruş var. Şimdi B'ye bakalım. Burada yine bir T L var. bir T L var. Şurada iki tane elli kuruş ne yapıyordu? Yine orada bir T L var. iki tane yirmi beş kuruş da elli kuruş yapar. O zaman topladığımız zaman bir, iki, üç T L, üç T L elli kuruş da burası.
Evet, bir, iki, üç T L elli kuruş. C'ye gelelim. Şimdi burada bir T L var. iki tane elli kuruş da bir T L yapar. Şurada bir T L. Ve dört tane yirmi beş kuruş. O da bir T L yapıyor. O zaman ne oluyor? bir, iki, üç T L de burası. Şimdi hangisi en fazla oldu? iki T L yetmiş beş kuruş, üç T L elli kuruş ve üç T L. Evet, şurada gördüğünüz gibi üç T L elli kuruş, yani B seçeneği. Aşağıda Kutlay, Ahmet ve Efe'nin kumbarasındaki paralar verilmiştir. Buna göre görseldeki oyuncağı kim alamaz? Şimdi görselde bir ayıcığımız var. kırk beş T L'ymiş. kırk beş T L'si olan alabilir ya da daha fazla olan da alabilir. Ama azsa alamaz. Şimdi Kutlay'ın paralarına bakalım. yirmi, yirmi, on T L var. Şimdi yirmi, yirmi daha kırk. on daha elli. Hemen şuraya elli yazalım. Bu alabilir mi Kutlay? Alır. Çünkü kırk beş liradan daha çok parası. Evet, hatta parayı verirse de beş lirada para üstü alır. Şimdi B'ye gelelim. yirmi, on, beş, beş. yirmi, on daha otuz. beş daha otuz beş, beş daha kırk. Ahmet'in de kırk T L'si var. Alabilir mi oyuncağı? Hayır, alamaz. Çünkü parası yetmedi. Çünkü daha az parası. beş liraya daha ihtiyacı var. beş lirası daha olsaydı Ahmet alabilirdi. Demek ki Ahmet alamaz. B cevabımız. C'de zaten Efe yüz lirası var. kırk beş liradan çok daha fazla parası. O da zaten rahatlıkla alabilir. Ama Ahmet alamaz. O yüzden cevabımız B. on üçte bir çantamız var. Çantamızın değerine bakıyorum hemen yetmiş beş T L. Bakalım ne diyor. Kumbaramda iki tane yirmi T L, üç tane on T L, iki tane bir T L vardır. Yandaki çantayı alabilmem için kaç T L daha para biriktirmeliyim? Şimdi elimizde ne kadar para var? Önce onlara bakalım. Şimdi diyor ki burada iki tane yirmi T L. iki tane yirmi T L ne demek? iki çarpı yirmi demek değil mi çocuklar? iki tane demesinden zaten anlıyoruz. iki kere yirmi kırk T L burada var. kırk T L. Şimdi burada diyor ki üç tane on T L. üç tane dediği için yine hemen çarpıyorum. üç tane on T L, o da ne yapar? üç kere on otuz T L de burada var. Sonra ne diyor? iki tane bir T L var. iki tane bir. iki kere bir. Evet, bir de iki T L'm var. Yani bu kadar param var. Topladığım zaman bakın çocuklar hemen zihinden toplayabiliriz. kırk, otuz daha yetmiş. iki de burada var. yetmiş iki, yani bizim elimizde yetmiş iki T L para var. Ama yetmiş beş T L olması lazım. Şimdi kaç liramız eksik? yetmiş beşe gelmemiz için yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş. yetmiş beşten yetmiş ikiyi çıkararak da bulabiliriz. Tam üç T L'miz eksik. Yani burada hangi seçenekte eğer üç T L varsa o kadar paramız, onu seçmeliyiz. Çünkü ne kadar para biriktirmeliyim diyordu. üç T L biriktirmeliyim. Şimdi A seçeneğine bakalım. iki T L var, bir de elli kuruş var. Bu iki T L elli kuruş A seçeneğinde. Şöyle yazalım. iki T L elli kuruş. üç T L olmadı. Şimdi B seçeneğine bakalım. B seçeneğinde şu iki tane elli kuruş bir T L yapıyordu. iki tane elli kuruş o da bir T L. Bir de elli kuruş var. E bu da iki T L elli kuruş.
Zaten aynısı. Şimdi C'ye gelelim. C'de bir T L görüyoruz. Sonra şurada yine iki tane elli kuruş. O da bir T L yapıyor. Bu da bir T L zaten. Şimdi burada iki tane yirmi beş kuruş elli kuruş yapar toplarsak. E bir de burada elli kuruş var. Yani şu elli kuruşla şuradaki elli kuruş toplarsak o da bir T L yapacak. Toplamda burası gördüğünüz gibi üç T L yapacak. O zaman cevabımız ne oluyor? C seçeneği oluyor çocuklar. üçü arıyorduk çünkü. Kumbaramdaki paralar görseldeki gibidir. Tanesi dört T L olan kalemlerden yedi tane alırsam kaç T L param kalır? Şimdi bizim kaç liramız var? Önce onu bir bulalım. Şimdi bizde bir elli lira var. yirmi var. on var. Sonra bozuk paralara gelirsek elli kuruş var. iki tane de yirmi beş kuruş var. Şimdi önce bir kağıt paraları toplayalım. elli, yirmi daha hemen zihinden toplarsak yetmiş lira. on daha toplarsak seksen lira. Evet, seksen şu kağıt paralar. E, bozukluklar var bir de. Şimdi burada elli kuruş var. iki tane de yirmi beş kuruş ne yapar? O da elli kuruş yapar. O zaman iki tane elli kuruş yapmış oldu. iki tane elli kuruş da birleştirirsek toplamda bir T L ediyor. Demek ki bizim elimizde seksen bir T L var. Tamam mı? Bizim paramız seksen bir T L. Şimdi biz ne yapmışız? Tanesi dört T L olan kalemlerden yedi tane almışız. Bakın tane diyor zaten. yedi tane dört T L vereceğiz demek ki biz aldığımız yere. yedi tane dört. O da ne demek yedi tane dört? yedi kere dört vereceğiz. yedi kere dört yirmi sekiz T L çocuklar. Çarpıyoruz. yirmi sekiz T L. Şimdi bizim elimizde seksen bir T L var. yirmi sekiz T L e, kırtasiye vereceğiz. E, kalem alacağız. O zaman ne yapacağız? Paramız azalacak değil mi? Bizim seksen bir T L'mizden yirmi sekiz T L'yi verdiğimiz için kırtasiyeye azalacak. O zaman çıkarma işlemi yapacağız. Şimdi birler basamağından başlayalım. birden sekiz çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. Burada kalıyor yedi. Burası oluyor on bir çocuklar. on birden sekiz çıkarsa üç kalıyor geriye. Burada yedi kalmıştı. yediden de iki çıkarsa beş kalıyor. Cevabımız B. elli üç T L kalıyor geriye. Evet, on beşinci soru, bir tablo var. Ürünlerimiz var. Evet, ekmek, top, kitap, silgi ve ayakkabı var. Fiyatı da yanda yazıyor her birinin karşısında. Şimdi yandaki tabloya göre elli T L'si olan Bilge aşağıdakilerden hangisini alabilir? Şimdi elli T L'miz varmış bizim elimizde. Hangilerini alabiliriz? elli T L'den az olanları alabiliriz. Fazlaysa alamayız. Şimdi seçeneklerden sırayla bakacağız. Şimdi bir ayakkabı ve bir top diyor A seçeneğinde. Bir ayakkabı alır, al, e, almaya kalkarsam elli lira. Bir de top alacağım. elli yedi daha elli yedi lira. Şimdi elli yedi T L'lik bir ürünü alamam. Niye? Benim elli liram var. yedi lira eksik kalır. Demek ki A'yı alamam. Bunu A'yı alamam. E, eledik bu A'yı. Şimdi B'ye gelelim.
iki silgi. Şimdi iki silgi, şimdi silginin bir tanesi üç lira. iki tane demek iki ile çarp demek. iki kere üç altı lira. iki silgi için altı lira. beş ekmek. Şimdi bir tane ekmek bir lira. beş tane ekmek beş kere bir, o da beş lira. Sonra devam edelim. üç tane top diyor. Bir top yedi lira. üç tane top demek üç kere yedi demek. üç kere yedi o da yirmi bir lira. Ve bir de kitap. Kitap kaç lira bakıyorum? on lira. Bir de on lira. Bunların hepsini toplamam lazım. altı, beş, yirmi bir, on. Şurada şöyle alt alta toplarsam daha kolay olacak göstermesi açısından. yirmi bir, on, altı ve beşti. Topladığımız zaman altı, beş daha on bir, bir daha on iki, elde var bir. Şöyle. iki, bir daha üç, bir daha dört, kırk iki. Ha, kırk iki lira da bu yaptı. Bizim kaç liramız vardı? elli. E demek ki biz bunu gerçekten de alabiliriz. Çünkü paramız yetti. Demek ki cevabımız B'dir. Ama biz C'yi de yine e, emin olmak için C'ye de bakalım. Şimdi dört tane kitap alırsam kaç lira? dört kitap. dört kere on, kırk lira. beş ekmek alırsam beş kere bir, beş lira da buradan geldi. Bir tane top alırsam yedi lira. Şimdi kırk, beş ve yediyi toplayacağız. kırk beş daha ne yapar? kırk beş yapar. kırk beşte de yediyi toplarsak o da üzerine sayarsanız eğer elli iki bulacaksınız. elli lira yine geçti. Bunu da alamam. iki liram eksik kalır. Evet, cevap B çıkıyor. Evet, burada matematik bölümü bitti bu kadar.